Bugün sizlerle birlikte kasap köfteden yemek yapacağız. Tarif için gerekli bütün malzemeleri videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Orada bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada öncelikle 400 gram kadar dana döş kıymamız var. 200 gram kadar da kuzu kıymamız var. Burada 2 adet rendelenmiş soğanım var. Şu şekilde galeta unum var. 2,5-3 yemek kaşığı kadar. 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kekik, birer çay kaşığı karabiber ve kimyonum var. Onları da ekliyorum. Bir tutam doğranmış maydanozum var. Bu isteğe bağlı ama ben çok yakıştırıyorum. Mutlaka kullanın derim. Bir çay kaşığı dolusu karbonat ilave ediyorum. Köftenin kabarması için bu da çok güzel oluyor. Bu şekilde yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum. Köfteyi yumuşak tutuyor ve köftemizin güzelce parlaması ve güzel tat vermesi için bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim ve iyice yoğuruyoruz köftemizi arkadaşlar. Üzerine streç geçirip buzdolabında 15-20 dakika kadar dinlendiriyoruz. Daha kolay şekil verilebilmesi için. Şimdi ellerimizi su ile ıslatarak bu şekilde parçalar alıp önce boyutunu belirliyoruz. Daha sonra şekil vereceğiz. Evet, bu şekilde yuvarlak şekiller verdim. Şimdi kasap köftemizi elimizi ıslatarak dondurucu için yaptığım her köftede önce tepside donduruyorum arkadaşlar. Daha sonra saklama kaplarına koyuyorum. Hem köfteler birbirine yapışmamış oluyor, kolaylık oluyor. Hem de daha iyi ve daha güzel oluyor. Şimdi dondurucuya gönderiyorum bunları. Evet arkadaşlar, kasap köftem dondurucudan çıktı. 1-2 saat öncesinden çıkarttım dondurucudan. Buzu çözülmüş. Köftelerimi yerleştirdim. Şimdi sebzelerimi kullanıyorum. 1 adet patates, 1 adet domates. Ben küçük yağ biberi kullandım bir tane. Ve 5, 6, 7 tane de sivri biber kullandım. Bu şekilde taze. Hemen bunları da yerleştiriyoruz. Sivri biberlerim tatlı biberler. Dilerseniz acı da kullanabilirsiniz. Şimdi bu şekilde bir su bardağı salçalı suyum var. Onu gezdiriyorum. Sosumu da gezdirdikten sonra önceden ısıtılmış 190 dereceli fırında köfteler pişene kadar bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, kasap köfte yemeğim hazır. Deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz.